Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Tekrardan kız sesi troll videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar yerel sohbetteki abazaları trollediğimiz videonun üçüncüsünü çekiyoruz. Bu seriyi çok seviyorsunuz arkadaşlar, gerçekten biliyorum. Eğer bu serinin dördüncüsünü gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videoya yüz elli iki yüz like atarsanız bu videonun dördüncüsünü çekeceğim. Video geçmeden önce de arkadaşlar size bir duyuruda bulunmak istiyorum. Discord sunucumuzu açtık arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Oraya da hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Açıklama kısmında Discord katılım linkini bulabilirsiniz. Şimdi hiç beklemeden videoya geçelim arkadaşlar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsunuz?
Oynuyoruz.
İyilik valla.
Öyle sen.
İyiyim.
Yaş kaç?
on dokuz benim.
Hemen yavşamayın Allah Allah. Bir oyun oynayacağız şurada ya.
Cansu.
Efendim bir tanem.
Efendim? Derk ne dedin?
Efendim bir tanem dedim.
Yaş kaç?
yirmi canım, yirmi.
Ha yirmi.
Sen kaç yaşındasın?
İyiymiş.
Beyler.
İnanmayacaksın ama ben de yirmiyim.
Beyler.
Ya gerçekten mi?
Beyler.
Aynen. Beyler değil lan, hanımefendi de var.
Oğlum.
Cansu.
Ya sesim gelmiyor mu?
Ha, geliyor geliyor, ben bir daha efendim canım demeni istedim de.
Ha tamam. Ya teşekkür ederim canım.
Sesin çok güzel de
Senin sesin de çok güzel.
diyorsun. Yok ya, benimkini kimse beğenmiyor.
Çok yakışıklısın.
Diyorsun.
Evet diyorum.
Baktın mı fotoya?
Evet baktım.
Sen de çok güzelsin.
O senin güzel bakışın canım.
Aynen ondan. Ama gerçekten güzelsin.
Şımartıyorsun beni.
Yok yok. Kendine hakaret etme. Gerçekten güzelsin. Haksızlık etme kendine.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek. Cansu bak, ben dün doktora gittim, tamam mı?
Evet.
Doktor sağlığım için bol bol yürümemi tavsiye etti.
En güzel. Yürü o zaman her gün.
Numaranı ver.
Numaramı vereyim.
Aynen.
Birlikte mi yürüyelim diyorsun?
Olabilir, neden olmasın.
Nerede yaşıyorsun?
Tabii istiyorsan.
Nerede yaşıyorsun sen?
Ben fark eder mi? Sen nerede ben orada.
Söylesene canım. Nerede yaşıyorsun? Söylesene.
Ben Şanlıurfa'da yaşıyorum.
Geleyim mi yanına?
Olur. Nasıl geleceksin?
Ben gelirim ama bir şey soracağım.
Tabii.
Benim sesim böyle mi güzel?
Yoksa böyle güzel.
Böyle daha güzel. Ses versene. Diğer diğer. Diğeri daha güzel.
Abim konuştu da aynı.
Diğer sesinle konuşsana.
Abim konuştu abim.
Abin değildi, abin değildi.
Şimdi yerel sohbetten bulalım.
Merhaba canım, hoş geldin.
Hoş buldum, ne haber?
İyiyim canım, senden ne haber?
İyiyim, memnun oldum. Yaş?
yirmi canım.
Oo, manken gibiyiz.
Teşekkür ederim, o senin güzel bakışın.
Neredensin?
Neresinin olması istersin?
Neresindeyiz? Soruyorum nereden olduğunu.
İstanbul.
Hmm, güzel.
Sen?
Profildeki sen misin? Ankara ben.
Güzel.
Hı hı. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Nasıl gitsin? Takılıyorum işte. Ya sen şey yazmışsın. Royal Pass isteyen gelsin diye.
Ha, evet.
Ben bu sezon Royal Pass açmak istiyorum da.
Hı hı.
Bana açar mısın?
Hmm, açarız. Neden açmayalım? Snap kullanıyor musun?
Evet kullanıyorum tabii ki de her kız, her kız kullanır onu.
Hı hı. Versene adresini, ismini. Pardon.
Adresim mi?
İsmini ya. Snap'teki isim.
Ha, ne yapacaksın?
Görüntülü arayacağım. Ondan sonra R P'ni açacağız.
Ha, anladım.
Hı hı.
Tamam yazıyorum. Tamam söylüyorum o zaman ben kendiminkinde.
Söyle.
Cansu Altre.
Evet. Evet.
Alt tire.
Oğlum bekliyordum bekliyordum. Göt. Vallahi de billahi de bekliyordum.
Ya bir şey soracağım.
Tabii ki de.
Ya utanıyorum söylerken de.
Saçmalama, ne utanması ya.
Şey ben bu sezon Royal Pass açamadım da bana destek olur musunuz?
Yani olabiliriz ya aslında.
Olabiliriz kanka.
Bu sezonu çok beğendim de o yüzden.
Ee, geç kalmadım mı sence?
Yok ya ben neredeyse görevlerimi tamamladım.
Hı, anladım. Olabiliriz aslında. İBAN var mı? Kaçtı ya. Amına koyayım.
İban mı?
Hı hı.
Direkt oyundan atsam olmuyor mu?
Oyundan acilen mi?
Evet.
Şeyden kartımda internet bankacılığını kapattım. Eğer IBAN atabilirsen sana gönderebilirim.
Benim de kartım yanımda değil ki şu an.
Sıkıntı yok o zaman, olduğunda söylersin bana, ben sana gönderirim.
Peki tamam görüşürüz.
Görüşürüz.
Ya çıkmana gerek yoktu. Güzelce söyleyebilirdin.
Sesim geliyor. Mikrofonum kapalıymış ya. Çıkmak zorunda kaldım. Kusura bakma gerçekten.
Evet geliyor.
Ee, yanlış anlaşılacak bir durum yok açıkçası. Sakın yanlış anlama yani.
Yok ben de kaçtın zannettim. Çıkıp gittin zannettim.
Yok ne kaçması, ne alakası var? Yok ya, alakası yok. Sen mükemmelliyetçi nasıl oldun?
Birisi ucu atmıştı biriktirdim.
Ee,
Ucem de şu an ucem hiç yok.
Biriktirdin. Aynen anladım. Nerede oturuyorsun?
İstanbul.
Tamam. Çok iyi ya. İstanbul'da e, yedi ay bir geçmişim olmuştu.
Nasıl bir geçmiş?
E, Nasıl bir geçmiş? Askerlik geçmişi diyelim.
Anladım. Ya şey Royal Pass değil de bir tane araba açsan olur mu?
Hı.
Hatıra.
Araba mı? Hatıra olarak ama hiç şu an bir dakika bir saniye. Tamam kanka bir saniye.
Kanka şu an hani <laughs> on sekiz U C'm var yani sana ne atabilirim ki?
Ya bilmiyorum ya.
E, Hasta mısın? Sen böyle sesin bir garip geliyor. Normalde de böyle mi?
Yok ya ben sıkıyorum, kendine iyi bak.
Tamam.
Selam.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Şey rica etsem bana motor atar mısınız?
Ben klandaki motorlara başka motorlara atmıyorum yalnız.
Reis, reis bir şey diyeceğim. Bak Cansu kız değil ha bak yemin ederim Cansu kız değil.
Anladın mı Cansu? Klandaki motorlara başka motorlar.
Reis oğlum Cansu kız değil kız değil benim karşıma kaç kere geldi bu.
Öyle mi Cansu?
Oğlum madem tanıyorsun bari sus ya.
Oğlum ben senin kaç kaç kere karşıma geldi.
Oğlum ben de erkek değilim. Ben de kızım yani. Hı hı, hadi bakalım.
Neyin kapısını yaşıyorsun reis?
Ne oluyor oğlum?
<laughs>
Oğlum burası erkek su biliyor.
Ben erkek değilim kızım.
Sen erkek sesi
Bak
Erkek su
mi yapıyorsun?
böyle
biliyor.
Ne bu?
bu şekil bu şekil ses çıkarıyor işte kanka. Sen kız sesi çıkarıyorsun mesela. O da erkek sesi çıkarabiliyor.
Burası erkek su mu?
Uygulama da kullanmıyor.
Cansu.
Mikrofonun var mı?
Var.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. E ne yapıyorsun?
Ha, yerel sohbet diyordun da baktım.
Evet,
Hiç oturuyorum öyle.
şu an yanında olmak isterdim canım.
Sen ne yapıyorsun?
Ben de oturuyorum.
Olur.
Nerede yaşıyorsun?
İstanbul'da.
Neresinde?
Kartal.
Ben de Kadıköy'deyim.
Ha biliyorum yani çok gitmişliğim var.
Buluşalım mı?
Olur.
Telefon numaramı vereyim sana.
Tamam.
Oradan WhatsApp'tan konum atarsın. Veya ben atarım. Gelirsin. Veya gelirim.
Tamam ver telefon numaranı.
Tamam. Yazıyorum. Yazdım.
Numaran bu mu harbiden?
Evet, numaramı Instagram'ı da vereyim mi?
Olur.
E, Cansu, Cansu yazıyor musun?
Okey. Yazıyorum Cansu.
Altre.
Evet.
Alt tire.
Ya oğlum ne adamsın ya.
Oğlum yazsana işte Instagram'ı.
Program mı kullanıyorsun?
Yo kanka, Cansu'nun yanındayım ben şu an.
Gerçek sesin mi bu? Ya sallama ya.
<laughs> Aynen.
Gerçek sesin mi?
Kendine bak, görüşürüz.
Bir dakika bir daha yazsana ya.
Öpüyorum seni canım. Muah.
Oha lan çok iyi yapıyorsun lan.
Oğlum dur lan. Yavaş.
Ama harbiden sesin efsane ya. Aynısı bildiğin gerçek gibi.
Kanka bana bir tane araba atsana ya.
Ama biraz ben biraz anlamadım değil ha. Çok şey yapıyorum böyle. Çok böyle hızlı davrandım. Bilmiyorum. Bir garibime
Bana bir tane araba atsana. Kanka.
Para mı sıçıyorum oğlum ben?
Sıçıyorsun oğlum baksana.
Aa tavuk atayım hadi bak.
İki,
Çok çok güzel yaptım tavuk atayım.
iki tane bıçak koymuşsun profiline. Tabi U C sıçıyorsun. Bak yüzü U C.
Nerede lan bıçak?
Bak profilinde.
M dört koymuşsun, altına bıç koymuşsun.
Şey mi diyorsun?
Bıçak koymuşsun, şuna bak.
Ha bıç.
Bıç.
Katana.
Tatana. Neyse ben kaçtım, hadi görüşürüz.
Yani sese benziyor falan. Neyse görüşürüz kanka.
Bay bay. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. E, yerel sohbetten, bayraktan insanları trolledik ama ne yazık ki böyle araba, uçak falan alamadık. Bu sefer şansımız yaver gitmedi. Ama bir dahaki videoda almaya çalışacağım. Gerçekten video çekerken arkadaşlar çok zorlanıyorum. Gerçekten çok tanıyan var ama çekiyorum arkadaşlar, yani ne kadar zor olsa da bir şekilde birilerini bulup trollemeye çalışıyorum. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Eğlenip güldüyseniz ne mutlu bana gerçekten. Başta da belirttiğim gibi arkadaşlar, Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız da dediğim gibi yüz elli like gelirse bunun dördüncü serisini çekeceğim. Yorum atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.